Yanlış duruş alışkanlıkları sebebiyle bedenimizin normalden fazla kasılması, nefesin büyük bir bölümünün kaslara harcanması sonucunu doğuruyor ki bu çok istemediğimiz bir şey. Böyle bir şey söz konusu olduğu zaman hem şarkılar içinde geçen uzun cümleleri söyleyemiyor öğrenci, hem de kendine güvenen profesyonel bir duruş sergileyemiyor oluyor. Çünkü çok kapalı ve çok gergin bir bedenle ses vermeye ve şarkı söylemeye çalışıyor. İsterseniz birkaç örnekle derslerde nasıl bir beden duruşu sergilediğimizi göstereyim. Öncelikle işe bacak, ayak bölgesinden başlıyoruz. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık, diyafram bölgemizi rahatlatmak ve kitlememek için ve vücudumuzun ağırlığının eşit bir şekilde iki ayağımıza dağılmasını istiyoruz. Bunu yaparken de dizlerimizi çok kitlemiyoruz. Olabildiğince açık, dizler çözülü ama vücut ağırlığı ön tarafta değil, belimize çok yüklenmemek için, özellikle ayakta ders yaptığımız ve yine sahnede ayakta şarkı söylediğimiz için, belimize çok yüklenmemek için vücut ağırlığımızı hafifçe sanki bir şey otururmuş ya da yaslanırmışçasına topuklara veriyoruz. Şöyle yaylanabiliriz bunu yapmak için çok rahat. Kollarımız olabildiğince serbest. Bedenimiz olabildiğince dik ama böyle baston yutmuş gibi göğüs kafesi dışarıda bir diklik değil. Bunun için omuzlardan faydalanabiliriz. Omuzlarımızı hafif geriye alıp serbestçe aşağı bırakalım. Bu bize gereken dik beden duruşunu verecektir zaten. Kafamızın pozisyonu çok önemli. Çok kapalı değil, gırtlağımızı kapatmamamız gerekiyor. Çünkü nefes yolunu kesmemek adına. Çok yukarıda da değil, çok yanlara da eğmiyoruz kafamızı. İki omzumuzu ortalıyoruz ve yere 180 derece paralel bir duruş sergiliyoruz ki egzersizlerde pozisyonları yaparken, egzersizlerde pozisyonları gösterirken çenemizin belli bir açıklığa sahip olması gerekiyor. Bunun dışında da isterseniz bir ayağınızı kendinizi daha rahat hissediyorsunuz. Örneğin kullandığınız elinizin ayağınızı şöyle çok hafifçe öne alabilirsiniz. Ama bu şu anlama gelmiyor. Kesinlikle ve kesinlikle ağırlığımı öndeki ayağıma veriyorum gibi bir şey söz konusu değil. Yine vücut ağırlığımı iki ayağıma eşit bir şekilde yayıyorum ve bunu sadece kendimi güvende hissetmek için yapıyorum. İsterseniz sahne üzerinde de elinizde mikrofonla aynı şekilde bu beden duruşuyla bir ayağınız önde çok rahat bir şekilde şarkı söyleyebilirsiniz. Ve böylelikle kendinize güvenen, alanı kullandığınız, geniş sahneyi kullandığınız profesyonel bir duruş sergilemiş olursunuz.